Merhaba canlar, cananlar. YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımızda cümle türleri, cümle çeşitleri 2 videosu ile karşınızdayız. Hemen videoya geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı ve YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımızı arkadaşlarımıza, sınıfımıza, okulumuza tavsiye etmeyi unutmuyoruz. Buradaki konu anlatım videolarına TYT için faydalanabilirsin, KPSS için faydalanabilirsin, MSÜ için faydalanabilirsin. Hatta bunların özetini çıkararak LGS için bile faydalanabilirsin diyor ve hemen konu anlatım videosuna başlıyoruz. Evet güzel kardeşim, cümle türleri bir videosunda neye bakmıştık hatırlarsan? Yükleminin türüne göre isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Yükleminin yerine göre kurallı cümle mi, devrik cümle mi, eksiltili cümle mi? Şimdi cümledeki anlama göre cümle türlerine bakacağız. Peki bunlar nelerdir? 1. Olumlu cümlemiz var. 2. Olumsuz cümlemiz var. 3. Anlamcı olumlu, yapıcı olumsuz cümlemiz var. 4. Anlamcı olumsuz, yapıcı olumlu cümlemiz var. Soru cümlemiz var. Şart cümlemiz var. İstek cümlemiz var. Emir cümlemiz var. Ünlem cümlemiz var. Var oğlu var gördüğünüz gibi. Özellikle ilk 4 tanesi ÖSYM'nin sınavlarda verdiği kısımlar. İşte bu paragraf içinde anlamcı olumlu, yapıcı olumsuz cümle vardır. İşte D şıkkı 3. cümle olumsuz bir cümledir gibi. İlk 4 tanesinin üzerinde biraz fazla duracağız. Diğerlerine nispeten daha kolay olduğu için hızlı geçeceğiz diyoruz ve hemen olumlu cümleden başlayalım. Olumlu cümle diyelim güzel kardeşim. Cümlede yüklemde belirtilen eylemin gerçekleştiği cümlelere biz ne diyoruz? Olumlu cümle. Olumsuz cümle olması için güzel kardeşim Türkçe'de iki tane olumsuzluk eki vardır. Mame fiillere gelen olumsuzluk eki, değil isimlere gelen olumsuzluk eki. Olumsuzluk ekleri mame ve değil olmayan cümlelerdir. Fiil cümlelerini olumsuz yapmak için mameye ihtiyacım var. İsim cümlelerini olumsuz yapmak için değile ihtiyacım var. Eğer bir cümlede mame yoksa, bir cümlede değil yoksa, dikkat bunlar yüklemde yoksa o cümle bizim için olumlu cümledir. Hemen çözelim, güzelleşelim, örnekler üzerinden görelim diyelim. Okula yine derslerine çalışmadan gitmişti derken olayımız yüklemle, dikkat. Hocam burada çalışmadandaki mame var diyeceksin ama burada olayımız yüklemle. Yüklem olan sözcükte olumsuzluk eki mame veya değil var mı? Yok. O zaman bu cümle olumlu cümledir. Verilen işi yapamamaktan korkuyordu derken dikkat burada mame var. Evet ama dikkat olayımız yüklemle. Yüklemlere de korkuyordu. Korkuyordu da olumsuzluk eki mame veya değil var mı? Yok. O zaman bu cümle olumlu cümledir. Dünkü derste sınıfta 7-8 kişi vardı derken cümlenin yüklemi nerede? Vardı. Vardı da mame veya değil var mı? Yok. O zaman bu cümle benim için olumlu cümledir. Bu yılki kitap fuarı her zamankinden daha renkli derken yüklem nedir? Renkliydi. Peki renkliydi sözcüğünde dikkat, olumsuzluk eki mame veya değil var mı? Yok. O zaman bu cümle benim için dikkat olumlu cümledir. Tekrar ediyorum. Bir cümle olumlu mu? Olumsuz mu? Sadece ama sadece yükleme bakıyoruz. Yüklem dışındaki kelimeler bizi ilgilendirmiyor. Önemli. Peki hocam olumsuz cümle nedir? Olumsuz cümle de az önce söyledim ya sana, fiil cümlelerindeki olumsuzluk eki mame idi. İsim cümlelerindeki olumsuzluk ekim değildi. Eğer bir cümlede mame varsa, bir cümlenin yükleminde, bir cümlenin yükleminde değil varsa o bizim için olumsuz cümledir. Az önceki örnekleri olumsuza çevirelim. Okula yine derslerine çalışmadan gitmemişti derken yüklem neydi? Gitmemişti. Gitmemişti olumsuzluk eki mame var mı? Var. Al sana bir olumsuz cümle. Verilen işi yapamamaktan korkmuyordu. Dikkat, yüklem neydi? Korkmuyordu. Peki korkmuyordu da olumsuzluk eki mame var mı? Var. Al sana olumsuz cümle. Dünkü derste sınıfta 7-8 kişi yok değildi derken cümlenin yüklemi nedir? Yok değildi. Peki cümlenin yükleminde olumsuzluk eki değil var mı? Var. O zaman bu benim için olumsuz cümledir. Bu yılki kitap fuarı her zamankinden daha renkli değildi. Cümlenin yüklemi nedir? Renkli değildi. Peki olumsuzluk eki değil var mı? Var. O zaman bu benim için olumsuz cümledir. Dikkat, ilk iki cümle fiil cümlesi. Fiil cümlesi olduğu için olumsuzluk eki mame geliyor. Son iki cümle ise isim cümlesi. İsim cümlesi olduğu için de olumsuzluk eki olarak değil geliyor. Eğer bir cümlenin yükleminde olumsuzluk eki mame veya olumsuzluk eki değil varsa olumsuz cümle, bunlardan biri yoksa olumlu cümledir. Finito, anlaştık mı? Anlaştık. Hadi bakalım devam. Şimdi dikkat. Burası senin genelde kafanı karıştıran bir nokta. Anlamcı olumsuz, yapıcı olumlu. Yapıcı bir cümlenin olumlu veya olumsuz olduğunu anlaman için yükleminde olumsuzluk eki mame var mı yok mu ona bakman lazım. Bazı cümleler olumsuzluk ifade eden ek ya da sözcük almadığı halde olumsuz anlamı taşıyabilir. Böyle cümlelere yapıcı olumlu, dikkat, anlamca olumsuz cümle denir. Ne demek istiyoruz? Gel örnekler üzerinden görelim, daha iyi anlayalım, çözelim, güzelleşelim. Senden ayrı kalmaya dayanacak gücüm mü var? Yüklem nedir? Var. Varda olumsuzluk eki mame veya değil var mı? Yok. O zaman bu yapıca olumlu demektir. Çünkü olumsuzluk eki yok. Dikkat.
Şimdi dikkat. Senden ayrı kalmaya dayanacak gücüm mü var? Yapıcı olumlu ama gücüm yok demek değil mi bu? Evet, gücüm yok demek. O zaman yapıcı olumlu ama anlamca olumsuz anlamına çıkarır. Senden ayrı kalmaya dayanacak gücüm mü var? Yok. Yok demek istiyorsun. Olumsuz anlam vermek istiyorsun. Misafirlerimiz ne yemek yedi ne çay içti. Yüklem nedir? Yedi, içti. Olumsuzluk eki mameye var mı? Değil var mı? Yok. O zaman yapıcı olumlu. Ama cümleye baktığın zaman misafirlerimiz yemek de yemedi, çay da içmedi demek istiyor muyum? İstiyorum. Yapıcı olumlu olmasına rağmen karşı tarafa verdiği anlam olumsuz. Neden? Yemediklerini ve içmediklerini kastediyorum. Dikkat! Yapıcı olumlu ama anlamın içeriğine baktığın zaman olumsuz. Denemede bu soruyu çözemeyen sanki tek benim. Dikkat, yüklem nedir? Aha da burası tek benim. Peki yüklemde olumsuzluk eki olan mame veya değil var mı? Yok. Bu durumda yüklem yapıcı olumlu. Ama cümleye baktığın zaman denemede bu soruyu çözemeyen sanki tek benim. Tek ben değilim. Birçok kişi var çözemeyen demek istiyorum. Yani tek ben değilim. Olumsuzluk anlamı veriyorum. Dikkat, yapıcı olumlu, olumsuzluk eki yok ama anlama baktığım zaman olumsuz. Dolayısıyla al sana bu. Yapıcı dediği zaman olumsuzluk ekine bakıyoruz. Anlamcı dediği zaman da içerdiği anlama bakıyoruz. Bir de az önce söylediğimizin tam tersi bir durum var. Anlamcı olumlu, yapıcı olumsuz. Yapıcı olumsuz neydi? Olumsuzluk eki mame veya değil var ama ifade ettiği anlam olumlu. Bazı cümleler olumsuzluk ifade eden ek ya da sözcük aldığı halde olumlu anlam taşıyabilir. Böyle cümlelere yapıcı olumsuz ama anlamca olumlu cümleler denir. Ne demek istiyoruz? Çözelim, güzelleşelim, öğrenelim. Sen yemek yaparsın da ben yemez miyim? Olumsuzluk eki nerede bak? Mazmez, geniş zamanın olumsuzu. Yapıcı olumsuz ama anlamına baktığın zaman ne demek istiyorum ben? Sen yemek yaparsın da ben yemez miyim? Tabii ki yerim anlamı yok mu? Var. Al sana yapıcı olumsuz ama anlamca olumlu bir cümle. Neden böyle davrandığını anlamıyor değilim. Dikkat, olumsuzluk eki olan değil var mı? Var. Yapıcı olumsuz. Ama cümlenin anlamına baktığın zaman neden böyle davrandığını anlamıyor değilim dediğimizde neden böyle davrandığını anlıyorum demek istemiyor muyuz? Evet, bunu demek istiyoruz. Yapıcı olumsuzluk olduğu halde dikkat, anlamca olumlu bir cümle. Dolayısıyla buna dikkat edelim diyoruz. Anlaştık mı? Devam.
Geldik soru cümlesi. İçinde soru eki. Şöyle altını çizelim. Bu soru sıfatı olabilir, soru zamiri olabilir, soru edatı olabilir, soru zarfı olabilir. Ya da soru sözcüklerinden biri bulunan ve cümle soru anlamı taşıyan cümlelerdir. Zaten sonunda ne oluyor genelde? Soru işareti oluyor. Neden sen de bizimle gelmiyorsun derken dikkat. Neden? Niçin? Al sana bir soru zarfı. Dolayısıyla sonunda da ne var? Bir soru işaretimiz var. Al sana soru cümlesi. Sen bizimle geliyor musun derken dikkat. Soru edatı mı, mi, mu, mü. Sonunda ne var? Soru işareti var. Al sana soru cümlesi. Denemedeki sorulardan kaçını cevapladın? Dikkat, soru zamiri. Sonda ne var? Soru işareti. Al sana soru cümlesi. İçinde soru eki, yani soru edatı mı, mi, mu, mü veya soru sözcükleri, soru sıfatı olabilir, soru zarfı olabilir, soru zamiri olabilir, fark etmez. Bulunan ve soru anlamı taşıyan cümleler bizim için soru cümlesi. Soru cümlelerini zaten yapmak senin için kolay. Öyle aman aman anlatmaya gerek yok. Devam edelim. Sırada ne var? Şart cümlesi veya diğer adıyla koşul cümlesi. Yargının gerçekleşmesinin bir koşula, bir şarta bağlandığı cümlelerdir. Genelde biz burada neye bakıyoruz? SAS'ye bakıyoruz değil mi? Ama sadece SAS ile olmaz. Hemen çözelim, güzelleşelim. Beraber hareket edersek başarırız. Başarmamız neye, hangi şarta, hangi koşula bağlı? Beraber hareket etmemize. Aha da burada ne var? SAS var. Sen geldiğinde ben çıkacağım. Benim çıkmam neye bağlı? Hangi koşula, hangi şarta bağlı? Senin gelmene bağlı. Ama dikkat, SAS var mı? Yok. Ne var? Dığında, diğinde. Ben bunu mı, mi, mu, mü de yapabilirim. Sen geldin mi? Ben çıkacağım. Dikkat, SAS yok. Veya ben bunu başka ne yapabilirim? Mı, mi, dığında, diğinde. Bunlar yeterli diye düşünüyorum. Sase, dığında, diğinde, mı, mi, mu, mü. Bunlar cümleye soru anlamı, cümleye koşul anlamı katan, şart anlamı katan ekler. Dolayısıyla koşul cümlesi, şart cümlesi dediğimiz zaman sadece SAS'ye bakmıyoruz. Dığında, diğindeye de bakıyoruz. Mı, mi, mu, mü'ye de bakıyoruz. Ve cümleye koşul anlamı katmış mı, katmamış mı? Dikkat ediyoruz. Geldik istek cümlesi. İstek kipi AE'yi alan, yüklemi istek kipi AE'yi alan ve cümlenin istek anlamı taşıyan ifadelerdir. Çözelim, güzelleşelim deriz ki seninle beraber denemeye girelim. Al bak, bir istek.
Girelim. Al sana bir istek cümlesi. Bu konuyu senden öğreneyim. Al sana bir istek cümlesi. Dikkat, istek kipi, dikkat, istek kipi. İstek kipi AE bir cümlenin yükleminde varsa, cümlenin anlamında da bir istek anlamı varsa o bizim için nedir? İstek cümlesidir. Başka neyimiz var? Emir cümlemiz var. Emir anlamı taşıyan cümlelerdir. Yani emir kipine yükleminde olan cümlelere biz emir cümlesi diyoruz. Bu ödevleri yap. Dikkat, emir kipiyle çekimlenmiş yüklem. Dolayısıyla emir cümlesi. Hemen telefonunu buraya getir. Dikkat, emir kipiyle çekimlenmiş yüklem. Dolayısıyla emir cümlesidir. Yap, getir, sev, oku, izle. Al sana emir cümlesi. TYT'de, MSÜ'de emir cümlesi kullanılır mı? Yani şıklarda emir cümlesiyle ilgili bir soru gelir mi? Pek ihtimal vermiyorum. Anlamlarına göre cümle çeşitlerinde, cümle türlerinde son yan başlığımız ünlem cümlesi. İçinde ünlem ya da ünlem değeri taşıyan, içinde dikkat, ünlem ya da ünlem değeri taşıyan sözcükler bulunan cümleleri biz ne diyoruz? Ünlem cümlesi diyoruz. Ünlem cümlesinde bir duygu, bir şaşkınlık, bir ifade, bir kızgınlık anlamı olması lazım. Bu bizim için önemli. Çözelim, güzelleşelim. Birden kapıyı açınca onu görmeyeyim mi? Dikkat, ne var? Şaşkınlık. Al sana şaşkınlık. Al sana ünlem cümlesi. Aman sobayı açık unutmayın derken aman dikkat. Bir uyarı. Dikkat var mı? Var. Al sana ünlem cümlesi. Zaten ünlem cümlelerin sonunda neyi görüyoruz? Dikkat, ünlem işaretini. Eğer ünlem işareti varsa ve duygu içinde, cümle içinde bir şaşkınlık, bir mutluluk, bir kızgınlık anlamı varsa bu bizim için ne olur? Ünlem cümlesi olur diyoruz ve cümle türlerinde anlamlarına göre cümleler kısmının da sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda ne olacak? Yapısına göre cümleler, basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle, bağlı cümle. Yani ÖSYM'nin sınavlarda sorduğu kısımlar olacak. Dikkat! Şimdi ben bir sonraki videoya geçerken sana tekrar hatırlatmamızı yapıyorum. YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolara yorum yapmayı ve kanalımızın büyümesi için videolarımızı ve kanalımızı arkadaşlarımıza, sınıfımıza, okulumuza tavsiye etmeyi, sosyal medya hesaplarımızdan paylaşmayı unutmayalım diyoruz ve cümle türleri 3 videosuna geçiyoruz.